Kardeş gel küp ordusu kurar.
Emredersin.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu e, biz bu e, olaya Özgür Küp Suriye Ordusu adını verdik.
Abone olun. İki, iki bin yirmi bir küp olayı.
<laughs> iki bin yirmi bir küp oldu.
Dın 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 dırırın dırı dırırırırı. Bir de şey var ya, akıl sağlığını kaybet müziği var ya, şu olayı bu olayı diye yapıyorlar.
<laughs> Evet tam uyuyor.
iki bin yirmi bir küp olayı.
Kanka FAMAS mı alayım, A R mi alayım?
Zaten zombi yapıyoruz. Al. Yapmadığımız görev var ya.
Ulan roket çıktı.
Tamam. Oha, cidden çıkmış. Lan oğlum fedai geldi lan.
Ana ölüyorum kanka. Ulan. <laughs> Nasıl yani ya?
Fedai öldürdü beni.
Ulan fedai geldi, ne oluyor?
Kanka beni bo- Aa bir şey diyeceğim.
Ya kanka bu oyunda karga niye eklendi bak. Görsel seslendirmede karga çıkıyor kanka. Kargayı ne yapayım Allah aşkına ya. Eğim desen yok kanka.
Kanka vur ona.
Eğim desen.
Öldür onu.
Kanka bu videoyu izleme, kör olursun. Ha ellilik alanın dışına atmasıydı iyiymiş kanka.
Ben alanın dışına atmadım. Alanın içine geldi.
<laughs> Arabayı da birine çarparsın. Ama araba yaptı dersin. <laughs>
Ar- adam arabaya çarptı.
Adam arabaya çarp. Buradaki N P C kim? Lan?
Mantar.
Sen mantıklı birisin, ben de mantarım. <laughs> Haha, mantarlar bu şakaya bayılır.
Çiftçi, çiftçi traktörü yok et.
Evet abi. Şakaya bakar mısın?
Çiftçi traktörü
Sen mantıklı birisin, ben ise mantarım.
çiftçi traktörü yok et.
Mantarlar bu şakaya <laughs> mantarlar bu şakaya bayılır. Lan! <laughs> Oğlum ben ulan niye bana aldı ya?
Allah oğlum benim P doksan varmış herif, saygılar herif.
<laughs> Bir dakika.
Lan.
Mantarlar nazik davranıyor musun? <laughs> Mantarlara nazik davranıyor musun Alp?
Hayır.
Lan. Kanka build'da ne oluyor?
Korkmam ya.
<laughs> Build'da ne oluyor?
Bende bir şey olmuyor.
Ben de sekiyor build kanka.
<laughs> Oğlum bu.
<laughs> Zıplıyor build. Kanka şu kan. Oğlum ben de build yine sekiyor.
Kami.
Ne oluyor? Kanka ben de çalı da sekiyor. Ah, bu ses beni rahatsız ediyor bir tek. Ah, kanser olacağım bir. <laughs> Evet. Aa! Oo! Öleceğim oğlum. Aa, kendime işkence yapmak istediğimde o dansı hatırlayacağım artık. Sıkılmış gibi görünmek çok havalı. Yo. Yo.
Ulaş sende bim bam bum var mı?
Vardı bir dakika. Uykulu dans hata var kanka uykulu dansta. Sıkılmış gibi görün görünmek kim için havalı abi? Kim dedi bunu? Bre. Bre. <laughs> Bre. Videoda izin olduğunu. <laughs> Oğlum. Az önce ne oldu? Ne yaşadım? Mini alabilir miyim? Ha. <laughs> Her şeyi aldım.
Alamazsın.
Her şeyi aldım.
Ya
<laughs> Ha, bu arada e, şey yapabilecek, craft edilebilecek bir malzemem falan var mı? Craft edilebilecek diyorum. Olta var diyor. Malzeme var mı? <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum telefon.
bin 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 şuna bin şuna.
<laughs>
Anan. Kanka araba uçuyor.
Çok iyi. Oğlum araba <laughs> araba yüzüyor.
Vurma. Kanka köpek balığı sana atladı.
Ana. O neydi?
O ne?
O neydi? Venom.
Venom, Venom.
Oğlum uçtum. Adam da uçtu. Adama bayağı vurdum bu arada. Alman gerek. Lan ölmüşsün.
Ben öldüm.
<laughs>
<laughs>
Ya enayi ya Allah'ım ya. Ya abi şu takım oyunu yapacağım. İki dakika adam ölmüş yoktu. <laughs> Allah'ım ya.
Neredeyim sanıyorsun sen?
Ben orada kaçtın sandım yine arabayı alıp.
Keşke, keşke.
Hep yaptığın gibi.
Keşke.
Sizi ponçik pembe.
Keşke. Şimdi şimdi diyecek keşke diyor bir de utanmaz herif diyecek.
Keşke diyor bir de utanmaz herif. Ding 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 ding
Hing şang hang çing hang chang çing kikinin Keşke.
ding ding ding.
Hayret.
Zaman ne zaman seninle ne kadar hızlı geçiyor.
Ka kardeş.
Kınkolak mı?
Ne olmaz.
<laughs> Tamam abi konuşmayalım bir daha o zaman.
Sakinim.